Bugün 27 Temmuz 2023 günlerden Perşembe. Bugünkü konumuz belediye hizmetleri. Ama ayırmıyorum. Muratpaşa, Kepez, Konyaaltı, Büyükşehir falan diye ayırmadan genel bir konuşma yapacağım. Niye böyle yapıyorum? Çünkü son günlerde özellikle şehirde çöple ilgili çok ciddi sıkıntılar gelmeye başladı. Tabii ilgimi çekti aslında, Antalya tertemiz bir kenttir. Niye böyle olduk diye. Biraz araştırdığımda şunu gördüm. Belediyelerin kadrosu eksildi. EYT'nin yani emeklilikte yaşa takılanların emekli olduktan olmasından sonra kent merkezinde <clears throat> bu anlamda bir sıkıntı oldu. Ve çöpte çalışacak eleman bulmakta güçlük çekiyor. Çöp toplayacak vatandaş bulmakta güçlük çekiyor belediyeler. Döndük, zaten otobüsle ilgili sıkıntıyı biliyorsunuz. Belediyenin otobüsü var ama kullanacak şoför bulmakta zorluk çekiyor. Peki buradan nereye geldik? Yıllardır Türkiye genelinde şöyle bir noktadaydık. Herkes üniversite mezunu oluyordu. Üniversiteler açtık, içerisinde dekanı olmayan bölümler açtık, profesörü olmayan bölümler açtık. Buralardan mezunlar verdik, verdik, verdik. Şimdi inanılmaz derecede çok sayıda üniversite mezunumuz var. Fakat bu tip ara eleman bulmakta da güçlük çekiliyor. Yani bir otobüs şoförü bulamıyorsunuz, işte bir çöp toplayacak insan bulamıyorsunuz. Ve dışarıdan, Antalya dışından da temas kurulduğu zaman da Antalya'nın kiraları yüksek olduğu için buraya gelmek istemiyorlar. Yani bir başka deyişle Antalya'nın o güzel büyülü dünyasına kapılıp işte ama en büyük hayal neydi? Belediyelerde çalışmaktı, kamuda çalışmaktı. Artık bu iş esprisini kaybetmiş gibi duruyor. Tabii bunda en büyük etkenlerden bir tanesi de demin ifade ettiğim gibi üniversite mezunlarından. Yani millet belediyeye girmek istiyor. Günlük bana 3 tane geliyor. Herhalde belediye başkanlarına 33 tane, 330 tane gidiyordur. Herkes belediyeye girmek istiyor ama belediyede şöyle çalışmak istiyor. Bir masa başına kendimi atayım. Klimalı ortamda bir de önümde bilgisayar varsa yani herkesin aslında hayali beyaz yakalı olmak. E peki siz herkes beyaz yakalı yaparsanız herkesi normal bu yapılması gereken işleri kim yapacak? Onu da bilen yok. Tabii önümüzdeki günlerde bu sıkıntı belli ki daha da büyüyecek. Çünkü hakikaten şeyde sıkıntı sürüyor alt tarafta ve belediyelerin tamamına yakında bu problem var. Yani birinde ikisinden bahsetmiyorum. Ne mi olur derseniz söyleyeyim size. Birkaç yıl içerisinde belediyemizin çöplerini artık Suriyeli vatandaşlarımız, Suriyeli belediye çalışanları toplar. Bu ayıp da bize yeter. Esen kalın.